Fransız gazetesi 100 yıl sonra Erdoğan'ın Sevr Antlaşması'ndan intikamı başlıklı bir yazı yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Libya Başbakanı Feyz Es-Serrac ile Dolmabahçe gibi sembolik bir yerde iki toplantı yapıp Kuzey Afrika ve Akdeniz'de oyunu değiştirdi. Ardından da bu askeri ve enerji anlaşması sayesinde Sevr Antlaşması'nı bozduk dediğini not etti. Gazeteye göre Erdoğan Sevr'den rövanş alıyor. Fransa, Türkiye var diye Suriye'de hiçbir varlık oluşturamadı. Libya'da Türkiye karşısında yenildi. Akdeniz'de giriştiği bütün projeler Türkiye tarafından çöpe dönüştürüldü. Türkiye'nin Cezayir ve Tunus'la yakınlaşmasını engelleyemedi. Paris bu iki ülkeyi Birleşik Arap Emirlikleri, Suud cephesinin inisiyatifine yamamaya çalıştı. Bu yolla hem muhafazakar İslami kesimleri tasfiye edecek hem de bu ülkeleri daha sıkı biçimde kendi vesayetinde tutacaktı. 100 yıl önce Osmanlı'yı parçalıyordu. Cezayir'de daha önce bunu darbe ile yapmıştı. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri eliyle yapacaktı. Tunus'ta da yine Birleşik Arap Emirlikleri eliyle Suud desteğiyle darbe planlıyordu ama başaramadı. 100 yıl önce Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalayan birkaç ülkeden biri olan Fransa, şimdi Türkiye karşısında her cephede geri çekilmek zorunda kalkıyor. Sadece bu gösterge bile güç haritasının nasıl değiştiğini gözler önüne seriyor. Sahra altı ülkelerinde artık Türkiye var. Panik bundan. Fransa, Türkiye'nin Orta Afrika'da etkinlik kurmasının da önüne geçemedi. Senegal, Moritanya, Mali, Nijer, Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri, Suud darbe yaptı gibi Sahra altı ülkelerle yakınlaşmasını engelleyemedi. Buna Etiyopya'yı da dahil edebiliriz. Türkiye, Libya'da bütün varlığıyla yer alırken ülkenin parçalanmamasının ve yağmalanmamasını önüne geçerken Cezayir ve Tunus'a hedef alan Körfez saldırganlığına ve darbe girişimlerine açık tavır alırken aslında daha güneyde Sahel kuşağı ile yakınlaşıyordu. Bu da Fransa'nın Afrika'daki varlığı için bir tehlike demekti. İşte Fransa'nın paniği bundan. Coğrafyanın geniş sınırları, ortaklık ve dayanışma dili. Her güçlü adım karşısında güçlü bir cephe oluşturur. Bu adımları atan herkes bunu göze alır, hesaplar. Türkiye çok güçlü adımlar atıyor. Libya'dan Basra Körfezi'ne, Kızıldeniz'den Balkanlar ve Kafkaslara kadar bir Türkiye etkisinin varlığı ve giderek güçlendiği artık bu bölgelerde güç oyununun aktörleri tarafından da kabul ediliyor. Çok yeni durumlar, çok yeni hareketler, çok yeni eksenler oluşuyor. Türkiye akıl dolu hamleler yapıyor. Coğrafyanın en geniş sınırlarına kadar bir ortaklık, yakınlık, dayanışma dili ve ortamı oluşturmaya çalışıyor.
Türkiye kaç cephede mücadele ediyor? Bunu görebiliyor muyuz? Böyle olunca da Kuzey ve Orta Afrika'da Fransız sömürge gücüyle mücadele ederken Mezopotamya, Basra Körfezi'nde ABD İngiltere ile ayrışıyor. Suriye ve Libya'da Rusya ile güç mücadelesi yürütüyor. Akdeniz ve Ege'de hemen hepsine karşı teyakkuzda bekliyor. Türkiye'ye karşı Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan üzerinden kurulan Körfez Arap cephesi ile Suriye'deki Rus-İran cephesi, Akdeniz'deki Türkiye karşıtı konsorsiyum ve içeride bütün siyasi kimlikleri aşarak oluşturulan koalisyon, Türkiye'yi durdurma konusunda aynı yerde, aynı cephede. Evet, aynen bunu yapıyoruz. Batı medyası ve siyasi elitlerinin Türkiye'nin büyük yürüyüşünü 100 yıllık tarih periyotlarıyla, büyük hesaplaşma kavramlarıyla algılamaları, açıklamaları yanlış değil. Türkiye'nin siyasi aklı da bunu böyle düşünüp yapıyor. 100 yıllık parantezi kapatıyor. Yeni yüzyılların kapılarını açıyor. Derin hafızamızı ve hatıramızı bugüne taşımanın anlamı buydu. Coğrafya ve tarih algımızı bugüne taşımanın anlamı buydu. Toplumsal idrakimizi bu alana yönlendirmenin anlamı da buydu. İslam orta kuşakta derin izler ve bu yüke omuz vermesi gerekenler. İslam orta kuşak üzerinde çok derin izler bırakacak bir enerji oluşturdu Türkiye. Sadece dostlarımız değil, bölgelerimizde kendini bu ülkeye düşman ilan edenlerin zihinlerini bile formatlayan bir enerji bu. Düşmanlıklar bile bizim attığımız adımlara göre biçim alıyorsa bu da gücün varlığını ifade eder. İşte tam bu sırada zamanda aslında bu yüke omuz vermesi gerekenlerin başka adreslere koşmaları, küçük tartışmalarla büyük başarıları gölgelemeleri, Türkiye'yi paçasından tutup aşağı çekmeleri, dar oyun alanlarına hapsetmeye çalışmaları tarihsizlik. CHP'nin vatanseverleri, İyi Parti'nin milliyetçileri, Saadet'in muhafazakarları, Türkiye ile omuz omuza yürümesi gerekirken onu yalnız bırakanlar bilmeli ki bu ülke bunları başaracak. Tarih dışına itilen, yanlış sayfalara yerleşen onlar olacak. CHP'nin vatanseverleri, İyi Parti'nin milliyetçileri, Saadet'in muhafazakarları, İslamcıları. Bu mesele bütün kimliklerin ötesindedir. Adamlar Sevr kavramlarıyla konuşurken siz hangi dili kullanıyorsunuz? Muhafazakar, İslamcı, yerli aydınlara çok iş düşüyor. Muhafazakar, İslamcı yerli aydınların, yazarların, şairlerin, jeopolitikçilerin, güvenlikçilerin, siyasilerin, akademisyenlerin bu büyük mücadelenin fikri altyapısını beslemeleri gerekiyor. Hedef saptıran tartışmalara konu olmanın sistematik bir planlama olabilirliğini görebiliyor muyuz? Bir vesayet hesabının da bizim üzerimizden servis ediliyor olabildiğini düşünemez miyiz? Türkiye'yi yalnız bırakmayın, tarihe bakın. Büyük yükselişin olduğu her devirde benzer hesap hataları yapanlara bakın. Adamlar Erdoğan Sevr'in rövanşını alıyor diyor. Yıllarca Sevr'i dilinden düşürmeyenlerde ses yok. Neden? Bu ülkenin, bu coğrafyanın paramparça edilişini ne çabuk unuttunuz. Şimdi yeniden toparlanırken kim susturdu sizi?
Öte yandan Mısır diktatörü Abdülfettah Es-Sisi'nin Beşar el-Esed'in Şebbihasına destek için Suriye'ye asker gönderdiği, yaklaşık 150 askerin İran devrim muhafızları ve Şii milislerle koordineli olarak İdlib'in güneyindeki ve Batı Halep kırsalındaki cephe hatlarına yerleştikleri ortaya çıktı. Haberin gündeme düşmesi üzerine Kahire'den yalanlama gelse de Mısırlı özel kuvvet askerlerinin Suriye'deki varlığı ses kaydıyla kesinlik kazandı. Arabi 21 sitesi Halep cephesindeki Mısır askerleri arasında geçen konuşmaları yayınladı ve Suriye Milli Ordusu komutanlarından Binbaşı Yusuf Hammud'un ses kaydını doğruladığını yazdı. Bu arada Suriye rejimi yanlısı Şii milislerden oluşan İmam Mehdi Tugayı komutanı Firas Drof da Mısır askerleri Güney İdlib'de Türk ordusuna yakın bir yerde konuşlandı. Mısır savaş uçaklarının hedefleri vurması için hava üssü kurma niyetindeyiz dedi. Hedefimiz Türk ordusunu kuşatmak. Mısır ordusu ile birlikte İdlib'i ve Hatay'ı kurtaracağı şeklinde bir açıklama yaptı. Önceki gün Suriye'deki Mısır askerlerinden yaklaşık 20'sinin çatışmalarda öldüğü iddiası gündeme geldi. Fakat bu iddia sahadaki kaynaklarca doğrulanmadı. Mısırlı özel kuvvet askerlerinin savaşa katılmadıkları, kendilerine tahsis edilen özel alanlarda daha çok planlama ve eğitim faaliyetlerinde bulundukları ifade edildi. Anlaşılan Mısır ve müttefikleri Türkiye'nin Libya'da yaptığını Suriye'de taklit etmeye çalışıyor. Fakat Kahire'nin halihazırda Suriye'ye gönderdiği askeri güç dengeleri değiştirebilecek boyutta değil. Mısır askerlerinin Suriye'ye gitmesinde Birleşik Arap Emirlikleri'nin rolü olduğu kanaati de yaygın. Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle Abdülfettah Es-Sisi darbeyi finanse eden Körfez ülkelerine bağımlı. İkincisi, Abu Dhabi daha önce Suriye rejimine İdlib'deki Türk askerlerine saldırması için yüklü miktarda para teklif etmiş fakat Ankara ile anlaşma imzalayan Moskova'nın karşı çıkması üzerine söz konusu girişim boşa çıkmıştı. Öyle görünüyor ki Muhammed bin Zayed Suriye rejimi vasıtasıyla yapamadığını Mısır ordusunu devreye sokarak başarmaya çalışıyor. Bu arada bayramda dikkat çekici bir gelişme daha yaşandı. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed, İranlı mevkidaşı Cevat Zarif'le görüştü. Pandemi sebebiyle video konferans aracılığıyla gerçekleşen ve oldukça samimi geçtiği kaydedilen görüşmede ikili ilişkiler ile bölgesel sorunların ele alındığı, Abu Dhabi ve Tahran arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi konusunda görüş birliğine varıldığı açıklandı. İki bakan arasındaki görüşmenin Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik uyarılarının ardından gelmesi çok dikkat çekici. Türkiye'nin bölgede yükselen etkisi dengeleri değiştiriyor ve yeni birlikteliklere yol açıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır gibi İran'ın da Türkiye'nin Suriye ve Libya'daki varlığından PKK'yı bitirmek için Kuzey Irak'ta başlattığı operasyondan rahatsız olduğu sır değil, bu bir gerçek. Tahran ayrıca hem Doha'nın hem de Abu Dhabi'nin kendisini sığınacak liman görmesinden oldukça memnun.
Suudi Arabistan ise Mısır, İran ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki işbirliği karşısında her zamanki gibi sessiz. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından başarıyla yalnızlaştırılan ve Abu Dhabi'ye mahkum edilen Riyad'ın söyleyecek bir şeyinin olmaması gayet normal. Çünkü bunların başındakiler İngiltere'de okutulup eğitiliyor ve Suudi Arabistan'ın başına, bütün İslam aleminin, Müslümanların başına bela ediliyor. Aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri de öyle. Mısır'daki Sisi de aynı şekilde. İnşallah Allah bunların oyunlarını bozacaktır. Bu oyunların bozulması Türkiye'nin vesilesiyle de olacaktır inşallah. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.